Of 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 of. Abim, abim gözünüzü seveyim, bu ne ya? Gel arkadaş gel gel. Abim bu bu ismi ne abi bunun?
Efendim kızartmalık peynir dediğimiz orijinal el yapımı sıkma peynirli olan ve cızırdayan fırından.
Evet şu an cızırdıyor bu ya.
Dikkat edin ya, onu ben şöyle tutayım mı size, destek oluyor mu şöyle beraber?
Olur abi olur ama bak ne kadar sünüyor şu anda. Şimdi bak şöyle.
Çünkü içerisindeki e, yağ oranı alınmamıştır.
Bak. Değil mi?
Ya, tabii ki de
Ya o tam yağlı yani, değil mi? Bak ne kadar güzel. Ağzım yanmaz inşallah.
aman lütfen dikkat edin.
Hmm. Yansın ya.
<laughs> Mı?
Yansın, dünya yansın.
Şimdi e, bununla beraber dilerseniz kızartılmamış hali de var.
Onu da bakacağız.
Sıcak, sıcak suyla beraber kahvaltıda yumuşasın diye kullandığımız. Bu da onun kızartılmamış hali. Sıcak suyla beraber.
Bu da sünüyor herhalde değil mi?
Tabii ki de. Ama şu, bu, bu çok sürmez zaman şu an çünkü soğudu biraz.
Bu da böyle. Bu da şu şekilde duruyor.
Tabii. Ve yediğiniz zaman ağızda cıyak diye bir ses gelecektir.
Muhteşem. Böyle gıyt diye bir ses geliyor değil mi?
Elbet, <laughs> evet, evet.
<laughs> Geldi. Ben duyuyorum şu anda.
Ben de hissediyorum buradan onu. <laughs> Tabii.
Hissediyor musun? Gıyt diye bir ses geliyor. Niye geliyor?
Yani bu peynirin orijinalliğinden kaynaklanan bir şey ve içerisindeki yağının alınmamasından kaynaklanan bir şeydir.
Bu ses? Hı hı. Hmm.
Yağı alınmış olsa bu sesi duyamazsınız onunla beraber.
Abi çok güzel ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.